Merhaba, bir şeyler paylaşmak istedim. Ben de son zamanlarda böyle biraz umutsuz, biraz karanlık dönemlerden geçtim. Açıkçası bu olay başıma geldiği zaman, bunu öğrendiğim zaman bunu kendi başıma sessizce atlatmak istedim. Etrafımda zaten ailem, çok çok yakınlarım, kız kardeşim, annem vardı. İtiraf ediyorum, çok karanlıktı. Hiç kolay değildi. Olduğum gibi yaşadım aslında. Ben sadece hayatıma devam etmeyi bir amaç edindim. Bunun hep başıma neden geldiğini pozitif bir şekilde düşünmeye çalıştım. Ben bunu saklamak istemiyorum, ben bunu paylaşmak istiyorum, ben bunu dönüştürmek istiyorum. Ben bu karanlığın içinden bir ışık yaratırım dedim. Bu işin hep güzel tarafını görmeye çalıştım. Nasıl görülür bilmiyorum ama ben hastalık geçirdim, ben şöyle ameliyat oldum, ben şu tedaviyi görüyorum, ben şu seanstayım, işte efendime söyleyeyim kolumda serumlu fotoğraflar falan. Bunu paylaşmamayı seçtim. Kimseyi üzmemeyi, kimseyi endişelendirmemeyi. Sonra gördüm ki meme kanseri inanılmaz yaygın. Erken teşhisle ilgili konuşmak, özellikle meme kanseri geçirdiğimle ilgili konuşmak tabii ki ama erken teşhisle ilgili özellikle konuşmak. Şimdi çok rahatım. Saçlarım kısa, bir süre böyle olacağım. Bununla uzun zamandır barışığım. Sizlerle de paylaştığım için daha da barıştım. Yaşadığım şeye ben teşekkür ediyorum. Ben her şeyin Allah'tan, Yaradan'dan, nasıl adlandırmak isterseniz büyük kaynaktan geldiğine inanıyorum. Yaşadığım korkunç karanlık, mutsuz, umutsuz günleri de geride bırakıyorum. Ve sayenizde kendimi bugün çok iyi hissediyorum.